Selam arkadaşlar. Adana 2. Altılı Ganyan tahminlerimi vereceğim. Bu saate kadar biraz bekledim. Bunun da bir sebebi vardı çünkü. Geçen hafta sizlerle paylaşamadım o bilgiyi. Çünkü altılımı burada erken yayınlamıştım sizlere. O gün Şanslı Çocuk ve Gül Yazar mı öyle bir at vardı. İki at son dakika, yani altın başlamasına 20 dakika veya yarım saat kala ikisi de kazanır bilgisi gelmişti. Yine bugün aynı yerden bir haber bekledim. O yüzden bu saate kadar bekledim. Bunu da sizlerle paylaşmak için. Yoksa şimdi daha erken burada paylaşıp da o atı tek vermeyip, yani gelen atı öbür tarafta da gidip WhatsApp'ta paylaştığım zaman da olmuyor. Sizin de faydalanmanız için bu saate kadar bekledim. Hemen geçeyim tahminlerime. Fazla uzatmayacağım. Sadece tuttuğum safkanları söyleyeceğim numaralarını. İlk ayakta şans verdiğim isimler 2, 4, 5, 6, 8. İkinci ayakta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü ayakta 3 ve 4'ü ayıramıyorum. 2 at. Şanslı Çocuk ve 4 numara Zanapalı'yı. Dördüncü ayakta küçük oynayanlar 4 numara Speed Force tek atabilirler. Bu safkan son iki yarışında Ankara'da iyi gruplarda çok yakın bir ikinci bir dördüncü oldu. Uppercut'in falan kazandı yarışı, hatta yakın ara bir dördüncülük yaptı. Küçük oynayanlar bu atı tek yazabilirler. Rakip olarak da iki tane isim gözüküyor. Bunlardan bir tanesi 2, bir diğeri de 6 numaralı Uğur Bey. Geniş oynayanlar bu iki safkanı değerlendirebilir. Günün 5. Maiden mücadelede ise burada dediğim gibi işte hani bekliyordum bir haber burada geldi bu koşu için. 7 numaralı Eleanor Rigby isimli safkanın çok hazır olduğu ve bu yarışı kazanması beklendi mesajı geldi bana. Bu safkanı tek olarak ben de yazmanızı önereceğim. Günün son ayağında ise 4 numaralı Yener Sultan ilk yarışını Ankara'da güzel bir dereceyle kazandı. O gün 2-3 tane 3 tane şart 1 vardı. Hepsinden en iyi derece yaptı. Bir Kazbert yavrusu yalnız E. Çankaya ile kazandı. E. Çankaya 2 numarayla da kazandı son yarışını. Onu tercih etmiş. Bu Kazbert yavruları biraz bir de böyle deli oluyor, eserli oluyor yani. Nerede, ne zaman, nasıl koşacakları belli olmuyor. Hele bir de dişiyse. O yüzden de yıkma taraftarıyım bu koşuda 4 numaralı Yener Sultan'ı. Dileyenler tabii ki tek yazabilirler kendi tercihleri. Ben bu yarışı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 13 nolu safkanları yazıp kuponunda biraz para vermesini bekleyeceğim. Eğer buraya kadar gelirsem. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.